Döndü Verratti'ye, Osimhen'e, Osimhen'in pası Chiesa içeriye girer. Chiesa vurdu, dönen top. Darwin Nunez sekti. Cristiano Ronaldo kaleci. Böyle bir şey görülmedi. Wijnaldum. <laughs> Dostlarım, hemşire ekranlarına yepyeni bir Total Football videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hocam ne yapacağız? Hemen ona geçelim. Ondan bahsedelim. Arkadaşlar bugün elimizdeki 107'lik kırmızı Ronaldo ile 99'luk siyah Ronaldo'yu kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Hangisi daha iyi göreceğiz. Bunu oyunun biliyorsunuz son zamanlarda gelen bir özelliği var. Onun ile yapacağız. Yapmadan önce arkadaşlar sizden ricam bu videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, kanala abone değilseniz abone olmanız ve bildirimleri açmanız. Bakın bildirimleri açmanız çok önemli. Videodan haberdar olamıyorsunuz. O sebeple yani biliyorsunuz en büyük total football içerik üreticisiyim şu an YouTube'da ve sizden ricam da bu şekilde dostlar, bundan dolayı. Ve aynı zamanda dostlar Instagram'da Total Football Türkiye sayfasını takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan kıyaslamaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya şu şekilde ekleyebiliyor muyum ki? Yok, değil. Hemen buraya Ronaldo'muzu ekledik. Kırmızı Ronaldo'muzu. Hemen şuraya da siyah Ronaldo'muzu ekliyoruz dostlar. Şimdi hocam bu ne? Ha, bu başlangıç overall'larını karşılaştırma. Önce başlangıç overall'larını karşılaştıralım. Bakalım ne gibi farklılıklar varmış. Onu bir görelim arkadaşlar. Bir saniye, ben şurayı hemen şöyle düzelteyim. Şimdi başlangıçlara baktığımızda kırmızı Ronaldo'nun genç Ronaldo'nun daha hızlı olduğunu biliyorduk zaten. 93 speed, 86 hızlanması var. Ama 37 yaşındaki yaşlı Ronaldo'muzun da dostlar hızının 86, hızlanmasının 80 olması yine fena değil yani, iyi. Dribling'de siyah Ronaldo çok iyi. Pasta iyi. Atakta açık ara iyi. Yani kafa vuruşu özellikle bir forvette olmazsa olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Buna rağmen genç Ronaldo çok iyi top indiriyordu. Siyah Ronaldo'yu düşünemiyorum bile. Ofansif farkındalık yine çok önemli. Forvet hattında oynayan bir oyuncu için. Kesinlikle olmazsa olmazlardan. Ve şutta da görüyorsunuz ciddi anlamda bir farklılık var. Yani bitiricilik 93, şut gücü 93, falsoda çok aşırı bir fark yok ama yine de yani ciddi bir fark var. Staminası tabii ki genç olduğu için <laughs> genç Ronaldo daha fazla, sorun mu değil. Yedeklerimiz kaynıyor. Yani onu fark kapatırız. Onun haricinde dostlar görmüş olduğunuz gibi başlangıçta çok ciddi anlamda siyah Ronaldo önde. Şimdi 31 level, 31 level iki oyuncu. Biri 5 yıldız, biri 1 yıldız dostlar. Yani arada 4 yıldız fark var. Her birinin 4 Attribute points diyor ya, hani o özellik puanı. Ondan verini düşürsek bu 16 puan önde yani. Düşünün, öyle bir ciddi fark var. Ona rağmen baktığımızda speed ve hızlanmada genç Ronaldo'nun ciddi bir farkı var. Yani kanata koyduğunuzda akabilen bir oyuncu dostlar. Hani hakkını yemeyeyim, o açıdan çok iyi. Tabii ki forvetteki Ronaldo böyle bir özellik yok. Tabii ki şurası bir 99 99 olsa, 99'a 90 olsa ya da yani artık durdurulamaz bir oyuncu olur ama değil. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. 37 yaşındaki bir oyuncu. Dribling'e baktığımızda siyah Ronaldo'nun önde olduğunu görüyoruz. Çok iyi. Pas çok önemli bulmuyorum forvet için. Siyah Ronaldo önde. Atakta kafa vuruşunda 23 puan farkla siyah Ronaldo önde. Yani ofans farkına 7 önde. Dediğim gibi bunlar çok önemli. Şutta görüyorsunuz yine inanılmaz ciddi bir fark var arkadaşlar siyah Ronaldo açısından. Ve staminası 85 kırmızı Ronaldo'nun, siyahın 80. Çok ciddi bir fark yok aslında, benim abarttığım kadar yokmuş. Zıplaması 97. Ya ceza sahası içinde bakın. Orta açın. Bu adamın gol atmama ihtimali yok kafayla. Ya siyah Ronaldo ciddi bir tehlike. Onu söyleyeyim. Fiziksel olarak 80 olması yine çok iyi. Defansa bakmıyoruz. Diğer özellikler zaten önemli değil. Buradan siyah Ronaldo'nun çok iyi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu mukayese sonucunda siyah Ronaldo'yu kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi siyah Ronaldo'yu merak edenler, görmek isteyenler için hemen bir ranked maç diyoruz. Ve buradan ben size kadromu da şöyle tekrardan göstereyim dostlar. Bu kadroyla oynayacağız. Hemen ranked maçımıza giriyoruz. Siyah Ronaldo'nun nasıl bir performans sergilediğini görüyoruz. Aynı zamanda bir el oyun atmış oluyoruz arkadaşlar. Karşımıza Tommy PH isimli bir kardeşimiz geldi. Ben şu anda Legend 1'e doğru sezon sıfırlandı biliyorsunuz. Gidiyorum arkadaşlar. Baya böyle baya ofansif bir kadroyla, takımla oynuyorum. Amacım karşıma gelen oyuncuları, özellikle düşük ranklardan gelen oyuncular olursa onları oyundan çıkartmak ve hızlı hızlı rank kasmak arkadaşlar. Şu ana kadar da bu amacım doğrultusunda gayet iyi ilerliyorum. Karşıma gelen rakip bayağı iyi gözüküyor. Hatta overall'ı bile benden yüksek. Rankı benden düşük ama yani yeni başlamış olabilir. Çok iyi bir oyuncu olabilir kendisi. Sezona yeni başlamış olabilir. O ara pasını sezdim ama kesebilecek miyim? Kestik. Sonrasında bir hata ve sonrasında tekrardan topu alıyoruz. Maynan bıraktı Darwin Nunez. O da iyi indirir kafayı. Verdik topu Cristiano. Döndü Verratti'ye. Osimhen'e. Osimhen'in pası. Chiesa içeriye girer. Chiesa vurdu, dönen top. Darwin Nunez sekti. Cristiano Ronaldo kaleci. Böyle bir şey görülmedi. Wijnaldum.
Top 5 farklı oyuncuyu falan gezdi. En sonunda gol atmak Wijnaldum'a nasip oldu. Görüyorsunuz direkten sekti. Ronaldo gitti kalecinin üstüne vurdu. Dönen topta Wijnaldum böyle yazıyor dostlar ve maçın başında hemen golümüzü bulduk. Çok güzel başladık maça. Gerçekten böyle başlangıçlar rakibin çok canını sıkıyor. Osimhen'le bir de orada geçebilsek çok güzel olacaktı. Arkadaşlar biliyorsunuz bende kontra pres özelliği var. Yeteneği var diyelim daha doğrusu ya da taktiği var, özür diliyorum. Bu sayede ben ileride kalabalık oynadığımdan da kaynaklı olarak çok rahat top kazanabiliyorum. Ama rakip iyi, onu söyleyeyim bu arada. Atabilirdi Rashford'la, beraberliği bulabilirdi. Bu rakibimize dostlar atabildiğimiz kadar atmamız lazım. Fırsatları değerlendirmemiz lazım özellikle. Şimdi korner çok tehlikeli. Kounde'nin ön direkte ne işi var? Sen stoperi ön direğe niye koyuyorsun abi? Yani kafa vuruşunda kullanacağım oyuncunun ön direkte ne işi var? Saçmalık. Chiesa'ya doğru başlattık. Gabriel Jesus alabilir. Chiesa çok güzel yükseldi. Şimdi pasımızı veriyoruz. Victor Osimhen rakibini geçebilecek mi? Rakibi sanırım Rüdiger mi artık? Zenci stoperlerden birisiydi. Şimdi Ronaldo'nun pası Osimhen'e geçmedi. Mendy'ymiş arkadaşlar sanırım. Çok güzel kesmişti orada topu. Ara pasına dikkat edelim. O koşu atacak. Kounde ile ya da yok. Eder Militao ile karşılayalım. Kanata oynadı. Mendy ile koşu atıp bir orta gelebilir. Güzel sezdik. Güzel sezdik. Böyle yorumlayarak maç oynamayı seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız ya da önerileriniz varsa chat'e yazabilirsiniz. Chiesa dön dön. Dön abi. Çok güzel bir koşu gördük Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano, Cristiano vurdu. Bak Nunez'e oynayabilirdim ama video içeriği Ronaldo üzerine olunca abi ben ister istemez Ronaldo'yu oynuyorum ya. Ronaldo'yu arka direkte gördüm dostlar. Yakına koş diyeceğim. Tam şuraya Osimhen'in olduğu yere açacağım. Ronaldo muhtemelen oraya koşu atacak diye umuyorken Osimhen'e gitti. Onun kafa vuruşu çerçeveyi bulamadı. Osimhen de iyi vuruyor. Fena değil ama Ronaldo hocam ayrı bir seviye yani kafa vuruşunda gördük biz de. Ondan dolayı Ronaldo'yu kullanmamız gerekir yani. Bu tarz toplarda özellikle. Verdik. Osimhen çıkardı Chiesa'ya. Koşular çok iyi ya. Çok fiziksiz oyuncu. Yani Chiesa gerçekten yanında rakip olduğunda çok rahat top kaptırabilecek bir oyuncu. Bu arada karşılayacağız bu topu, inanıyorum. Ceza sahasına verdirmeyelim. Aferin be Eder Militao be. Ama hani böyle hızlı sayesinde o farkı çok ciddi yansıtmıyor. Saçma sapan bir pas attım. Direkt Osimhen'e verebilirdim yani. Direkt uzağa bir saçma bir pas attım, olsun. Sıkıntı yok. İyi, bu rakip bize açık alan bırakıyor dostlar. Açık alan yarattırıyor bize.
Aldık mı? Alamadık. Alamadık. Olsun. Rashford koşuya dikkat. Gabriel Jesus'un Kounde. Sakin kal. Biliyordum fake geleceğini. Ona göre davrandık. Topumuzu aldık. Artık rakipleri okuyabiliyoruz arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir şey. Verdik Cristiano'ya. Cristiano. Bakın tek eksiği hızı dostlar. Ama yani genellikle son topu Ronaldo ile buluşturduğunuzda en azından Cristiano'nun dostlar bitiriciliği, şut gücü falan size o şeyi hissettirmiyor yani. Yavaşlığı hissettirmiyor. Yapacak bir şey yok. Yanında Osimhen var. Daha çok Osimhen ileriye atılıyor. Ofansif farkından dolayı Ronaldo'nun da atıldığı oluyor ama hani o farkı, o yavaşlığı size çok hissettirmiyor. Yani onu söyleyebilirim. Tabii ki de bir oyuncu asla kusursuz olamıyor oyunda. O nedenle bu tarz farklılıklar ya da eksikliklere dostlar göz yumacağız yani. Ronaldo ikinci yarıda daha çok iş yapacaktır diye düşünüyorum. Bakacağız. Nunez verdi. Osimhen'e çok kötü bir pas. Yani çok sıradan bir pas attım. Rakip de topu kaptı. Oyuna da bir DMF almış olduk dostlar. Orta sahamız yoruluyor biliyorsunuz. Aman dikkat. Eder Militao koşuna at. Osimhen. Rakipte Osimhen var mıydı? Tam hatırlayamadım şu an ama. Belki ikinci yarıda oyuna sokmuştur. Çok güzel oyuncu ya. Tavsiye ediyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum. Görüyordum ama bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Kullanınca özellikle Osimhen'e artı basınca daha net gördüm. Şu an bendeki Osimhen 3 yıldız dostlar ve gerçekten faydasını, etkisini Osimhen'in görüyorum. Aradan bir pas geldi. Çok güzel çıktık. Bir pas daha Ronaldo'ya. Cristiano, Cristiano, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo 99'luk siyah forvet. Cristiano Ronaldo izletmeyeyim, rakibe saygısızlık olmasın, vaktinden çalmayalım. Önceki gol biraz enteresan olduğu için izletmiştim. Ronaldo yazıyor abi, yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Eder Militao yakına pas verebilir. Barella savunduk onu. O da çevirdi Rashford'a. Çakal Rashford çok güzel döndü. Sevmiyorum arkadaşlar Rashford'ı. Biliyorsunuz bende 107'lik vardı. Bozdum. Eurosunu şeyini aldım. Yani kullanmıyorum. Şu kadro zaten Rashford'lık bir kadro değil. Yani Rashford'un yer alabileceği bir kadro değil. Ben de kullanmadığım için bozdum. Nunez koş atacak gibi oldu. Ona verdim pası. Beni yanılttın be Nunez. Beni yanılttın. Brozovic de pası da istemeden verdim bu arada. Onu da söyleyeyim. Barella, Mendy, Osimhen. Dikkatli olmamız lazım. Rakip iyi dostlar. Rakibi beğendim. Gerçekten iyi bir rakip. Bizim kadar olmasa da <laughs> falan diyormuşum. Güzel bir rakip. O yüzden dikkatli oynamamız lazım bu maçın devam eden kısmında. Yani arka arkaya goller bulup öne geçebilecek bir rakip. Bir gol daha bulup çek fişi bitir işi durumunu yapmamız gerekiyor hocam. Dakika 71.
Topu bir alsam zaten o dediğimi yapacağım da. Evet, Maynan'a basit bir top. Şöyle pasla başlayalım. Kim? Osimhen de indirir o. Çok güzel indirdi. Eşref. Eşref. Onun pası. Chiesa verdi Osimhen'e. Osimhen Cristiano'ya. Ronaldo gelişine. Ya şut gücü yüksek ya. Bu tarz basit şutlar atabiliyorum Ronaldo ile yani. Aman araya dikkat. Çok güzel pas verdim be kardeşim ben. Seni tebrik ediyorum. Ama çok da güzel bozduk yani. Onu da söyleyeyim derken o pas beklemediğim bir pastı. Ronaldo'yu çıkarmayacağım. Ronaldo'yu çıkarmayacağım. Ben atak şeklinde oynamaya devam edeceğim dostlar. Yani yatmayacağım bu maçta. Uzarsa da uzasın. Gerekse kaybedeyim. Önemli değil. Ama hani artık oyundan keyif almaya bakıyorum. Öyle taktiksel anlamda falan oynamaya gerek yok. Chiesa'yla fake şutum oyunun kasmasından mütevellit. Dostlar <laughs> normal şut oldu. Evet, Kounde ile faul yapmışız. Sarı kartı yedik. İkinci yarıda sanki çok efektif oynayamadık gibi. Değil mi dostlar? Yani bir tık öyle oldu. Rakibe daha çok pozisyon imkanı verdik. Olsun. Olsun. Değişiklik yapmadım. Devam ediyorum. Nunez'in koşusunu gördüm. 10 oynadım. Nunez hızlısın be. Hızlısın be. Varsın be Nunez. Varsın be. Varsın be. Yoksun. Yoksun be Nunez. Ronaldo'yu oyun bana inatla değiştir diyor. Değiştirmeyeceğim. Ölmüş dostlar. Ölmüş. Ronaldo neredesin abi? En arka köşedesin. Sana şuraya kaleci almazsa eğer derken Nunez'e gitti. Darwin Nunez vurdu. Ronaldo o kadar arkada kalmasa çok hoş olacak. Bruno <laughs> direkten döndü. Bruno Fernandes direkten döndü. Aman hocam aman. O dakikada o iş olmaz yani. Gerçekten olmaz. Özellikle o direkten dönen toptan sonra. Arkadaşlar Siyah Ronaldo iyi. Fena değil yani. Ben bunu daha 40 seviyeye çıkartacağım. Hatta bunu bir 2 yıldız yapmaya çalışacağım. Siyah Ronaldo benim kadromda yer alabilecek dik duruşlu güzel bir forvet. Ben beğendim. Size de tavsiye ediyorum dostlar. Tabii ki bir Haaland'ı, bir Mbappe'yi denemediğim için şu an siyah Ronaldo ile oynamaya devam edeceğim. Tavsiye ediyorum. Dediğim gibi gayet beğendim. Artık bir sonraki videomda kırmızı Ronaldo'yu bozacağım, satacağım. Ve dostlar siyah Ronaldo'yu ütopik bir seviyeye çıkartacağım. Sizi o videoya bekliyorum dostlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.